Hey Siri, nasıl YouTuber olunur?
Nerden bileyim ben Müslüm Ünal mıyım?
Tabii ki de bilemezsin. Merhabalar, bugün sizlere After Effects'te harika bir pack tanıtacağım. Pack nedir dediğinizi duyar gibi oldum. Pack kısaca tasarımcılar tarafından hazırlanmış, içinde birden fazla dosya bulunan bir kütüphane demek. Bize tek bir dosya halinde geliyor ama içinden pek çok dosya çıkıyor. Kısaca bu şekilde anlatabilirim. Zaten uygulamaya geçtiğimizde gayet güzel bir şekilde pack'in ne olduğunu anlayacaksınız. Videonun başında da söylediğim gibi bu pack bir After Effects pack olacak ve içinde YouTube'a başlamamız için gerekli olan bütün elementleri barındırıyor olacak. İsterseniz hız kaybetmeden pack'imizi incelemeye geçelim. Şimdi pack'in bulunduğu klasörü açıyorum. Bu pack'i aşağıda açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradaki linke tıklayarak kolaylıkla indirebilirsiniz. Size R A R halinde gelecek. Bunu R A R'dan çıkartıp klasörü şu şekilde elde edebilirsiniz. İlk klasörümüzün içine girip baktığımızda burada iki tane dosya bulacağız. Bir tanesi text dosyası, bir tanesi de video dosyası. Bu videonun içinde bu pack'i nasıl düzenleyeceğinizle ilgili bir video var. Bu videoyu izleyerek pack'i rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Ama isterseniz, ki bence tercihiniz de bu olmalı, beni izleyerek daha kolay bir şekilde de bu pack'i rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Şimdi geçelim ikinci dosyamıza. İkinci dosyamızın içinde de zaten bizim ihtiyacımız olan dosya bulunuyor. Bir After Effects projesi. Buna çift tıklayarak After Effects projemi başlatıyorum. Evet, projemiz başlatıldığında bizi karşımızdaki gibi bir ekran karşılayacak. Bu ekran ilk olarak bize abone ol butonlarının olduğu bir kompozisyon sunuyor. Bu kompozisyonun içinde de dokuz tane kompozisyon var. Yani bu ne demek oluyor? Bize dokuz tane seçenek sunuyor. Buradaki dokuz tane abone ol butonlarından hoşunuza giden tasarımı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şuradaki zaman çubuğunu tuttum, en başa aldım. Bir izleyin bunun animasyonları nasılmış, bir bakayım şöyle hızlıca. Mesela benim hoşuma giden şu en aşağıdaki abone ol butonu tasarımı oldu. Bunu kendi projemde kullanmak istersem ne yapmam gerekiyor? Hemen bir örnek yapalım. Proje dosyalarımın olduğu yere geldim. Sağ tık yaptım. Yeni bir kompozisyon oluşturdum. Buna dedim ki abone ol. Tamam. bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel yirmi beş frame otuz saniye. Okey dedim. Tamamdır. Şimdi abone ol butonlarımın olduğu birinci klasörü ok tuşundan genişlettim. Daha sonra buradan gittim. dokuzuncu tasarımımı buldum. Bunun içinden de gittim. Kompozisyonu buldum ve aldım. Kendi çalışma alanıma sürükledim ve bıraktım. Şimdi klavyedeki space tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi benim istediğim abone ol butonu karşıma gelmiş oldu. Şimdi bunu düzenleyelim. Daha sonra diğer elementlerimize geçelim. Onların içinde de çok güzel şeyler var. Şimdi bunu düzenlemek için ilk olarak kompozisyonun içine çift tıkladım ve girdim. Tamam. Daha sonra burada Your Profile Image var. Bu image'in içine girip isterseniz buraya kendinizin profil fotoğrafını rahatlıkla atıp bunun içine sürükleyip bırakarak atabilirsiniz. Hatta yapalım. Şimdi içeriye bir dosya import etmek için, yani dışarıdan içeriye bir dosya almak için dosyalarımın olduğu yere geliyorum ve çift tıklıyorum. Daha sonra logomun olduğu klasör dizine gidiyorum ve logomu seçerek logomu içeriye ekliyorum. Daha sonra logomu alıyorum. Çalışma alanıma sürükleyip bıraktım. Bu biraz küçük oldu. Bunu biraz büyüteyim.
Klavyedeki shift tuşuna basarak şu şekilde büyüttüm. Biraz büyük oldu. Küçülttüm. Daha sonra layer'larıma baktığımda şunu fark ettim. Burada silinmesi gereken bir nesne varmış. Burada bize delete this demiş. Bunu sildim ve daha sonra bir dış kompozisyona çıktım. Gördüğünüz gibi burada profil fotoğrafımı rahatlıkla eklemiş oldum. Hatta bayağı da uyumlu oldu. Çünkü benim arka planım da beyaz olduğu için, bunun arka planı da beyaz olduğu için güzel bir görüntü elde ettim bence tabii ki de. Şimdi gelelim kanalımızın adını düzenlemeye. Kanalımızın adı Channel Name. Buna çift tıkladım. Daha sonra Channel Name'ine Müslüm Ünal dedim. Tamamdır. Bir dış kompozisyona çıktım. Gördüğünüz gibi kanalımızın adı da güzel bir şekilde değişti. Şimdi gelelim şu aşağıdaki görüntülenme alanını değiştirmeye. Buradaki views kısmını seçtim. Buna dedim ki görüntülenme. Evet, gördüğünüz gibi İngilizce'deki view bizim görüntülenmeye denk olduğu için oraya sığmadı. Bizim bunun boyutunu küçültmemiz lazım. Ne yaparsınız? İngilizce biraz ekonomik dil. Şimdi bunu küçülttüm. Tamamdır. Daha sonra gittim tekrar Selection Tool'umu aldım. Başka bir nesnemi rahatlıkla seçebilmek için. Tamamdır. Şimdi diğer kalan İngilizce yerleri çevirelim. Zaman çubuğumu biraz başa alayım. İlk olarak burada abone ol butonu var. Şimdi aşağıya doğru gelelim. Layer'larımızın arasında bunu bulalım. Gördüğünüz gibi şurada abone ol butonumuzun üzerinde yazan yazı duruyor. Buna çift tıkladım ve buna dedim ki abone ol. Hatta bir de ünlem attım. Tamamdır. Daha sonra bunu ilerlettim. Geldi fare üstüne tıkladı. Bu sefer de abone olundu demesi lazım. Şimdi bunu da layer'larımızın arasında bulalım. Gördüğünüz gibi bunu bir kompozisyon şeklinde yapmışlar. Yani bu kompozisyon şeklinde olması ne demek? İçine çift tıklayarak girebileceğimiz anlamına geliyor. Daha sonra buradaki tekstin üstüne de çift tıkladık ve buna da dedik ki abone olundu. Tamamdır. Daha sonra selection tool'umu aldım. Bir dış kompozisyona çıktım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde oldu. Hatta izleyelim şu şekilde. Tamam. Tamam. Gayet güzel bir şekilde abone ol ve videoyu beğen butonumuz hazırlanmış oldu. Tasarımımız hazırlanmış oldu. Şimdi gelelim diğer nesnelerimizi incelemeye. Bu arada en son videonun bitiminde bunları nasıl transparan bir şekilde dışarıya aktarıp kendi videolarımızda nasıl kullanırız ondan da bahsedeceğim. Şimdi gelelim ikinci klasörümüze. İkinci klasörümüzün içinde de sosyal medya ile ilgili bazı tasarımlar varmış. Şimdi ilk kompozisyonumuza tıklarsak bize bütün elementlerin bulunduğu bir kompozisyon açar. Yani ne demek? Mesela bunu en başa aldım. Şu şekilde space'e bastım ve bana şu aşağıdaki bulunan bütün tasarımları tek bir yapı içinde sunmuş. Bunların hepsini rahatlıkla görüp hangisini kullanmak isterseniz onu alıp kullanın diye bize burada bir kolaylık yapmışlar. Mesela biz burada YouTube'u almak istersek nasıl yapıyorduk? Buradan yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz ve bunun adına da mesela sosyal medya dedik. Yeni bir kompozisyon oluşturduk. Mesela YouTube'u beğenmiştik. YouTube'u aldık. Çalışma alanımıza bıraktık. Zaman çubuğunu biraz ilerletelim. Tamam. Şimdi bunun içine girdik. Neden? Çünkü bu bir kompozisyon. İçine girmemiz lazım düzenlememiz için. Daha sonra buraya geldim. Linkimi değiştirdim.
Mesela youtube nokta com'dan sonra buna Müslüm dedim. Gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarınızı da bu şekilde videolarınızda rahatlıkla gösterebilirsiniz. Mesela Instagram'ınızı tanıtmak istiyorsunuz. Aynı şekilde aldınız, çalışma alanına attınız. Burada da Instagram'ı düzeltmek için Instagram kompozisyonun içine giriyorsunuz. Buradaki yazıyı aynı daha deminki gibi düzeltiyorsunuz ve gayet güzel bir şekilde videonuzun içinde de sosyal medya hesaplarınızın tanıtımını kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim üçüncü seçeneğimize, yani Opener. Opener ne demek? Videonun başlangıcı demek. Laf fazla uzatmayayım, izleyelim ve nasıl olduğunu görelim. Şimdi en başa aldım. Space tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi bize burada iki tane yapı sunmuşlar. Mesela ben sağdaki yapıyı beğendim. Öncelikle Selection Tool'umu bir alayım. Burada yeni bir kompozisyon oluşturayım. Bunun adına da başlangıç diyelim. Tamamdır. Daha sonra Opener ikimi de kompozisyonumu alayım. Çalışma alanıma sürükleyip bırakayım. Şöyle biraz ilerleteyim. Tamam. Bu kompozisyonumun içine de girmem lazım. İçine girdim. Daha sonra burada channel yazıyor. Channel yazan kısma çift tıkladım ve buraya Müslüm Ünal yazdım. Araya bir tane de boşluk atayım. Tamamdır. Şimdi aldım başa, izliyorum. Gayet güzel bir şekilde oldu diyecektim ki olmamış. Neden? Çünkü Müslüm Ünal'ın yazısı aşağıda kalmış. Şunu biraz şöyle sağa alayım. Bu sefer de ortalı olmadı. Bu sefer de YouTube ikonunu biraz sola almam lazım. Ama burada bir şey fark ediyorum ki bunun bir position animasyonu var. Ben bunu sola alırsam bunun position animasyonunu bozmuş olurum. O yüzden buradaki logom seçiliyken P'ye bastım. Gördüğünüz gibi burada iki tane keyframe var. Son keyframe'e gitmek için şuradaki oku kullandım. Daha sonra bunu taşırsam herhangi bir sıkıntı kalmayacaktır. Şimdi bir daha izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde başlangıç ekranımızda hazırlanmış oldu. Tamamdır. Şimdi gelelim dördüncü klasörümüze. üçü kapatalım, dördü açalım. dördün içinde de title'lar, yani başlıklar varmış. İlkine gene tıklayalım. Bize başlıkları farklı farklı göstersin. Evet, gördüğünüz gibi içinde on tane başlık varmış. Bu title'lardan nasıl yararlanabilirsiniz? Mesela videoyu hazırladınız ve başında, videonun başında ufak bir açıklama, ufak bir başlık atmak istiyorsunuz. Buradaki yapıları kullanarak videonun başlangıcında kısa kısa bilgiler verebilirsiniz. Ya da videonun içinde sağ altta, işte sol üstte bunları şu şekilde taşıyarak da istediğiniz herhangi bilgileri burada rahatlıkla animasyonlu bir şekilde gördüğünüz gibi verebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi gelelim link kısmına. Link kısmına da tıkladım. Gördüğünüz gibi burada da sosyal medyalarımızın tanıtımını rahatlıkla yapabileceğimiz animasyonlar mevcut. Aslında bu biraz sosyal medyanın içindekilere bir miktar benziyor. Şimdi zaman çubuğumu başa alayım, bir izleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki tasarımlar daha güzel. Bunları da videolarınızın sağında, solunda, altında, üstünde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunları nasıl düzenleyeceğiz derseniz yine aynı şekilde kompozisyonun içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde zaten şurada text yazımız bulunuyor. Bu text'e çift tıklayıp şuradaki user'ı değiştirirseniz Sildim. Buraya Müslüm yazdım. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir şekilde buradaki değişikliğimi de yapmış oldum. Şimdi gelelim altıncı klasörümüze. altıncı klasörümüzde geçişler bulunuyor. İlk kompozisyonuma tıkladım ve burada geçişlerimin hepsini topluca olarak bir göreyim. Space tuşuna bastım. Tabi buradaki elementler biraz fazla olduğu için burada bir kasıntıya sebep oluyor. Şimdi buradaki full olan kısmı half'a yani yarıma düşürürsem görüntü kalitesini, şu an göreceğim görüntü kalitesini biraz düşürmüş olurum ama daha hızlı akmasını sağlayabilirim. O yüzden onu düşürdükten sonra space'e bastım. Gördüğünüz gibi video geçiş ekranları da gayet güzel bir şekilde hazır. Şimdi bunun bir örneğini yapalım. Bu kafanızda tam oturmamış olabilir. Şimdi buraya bir tane kompozisyon oluşturuyorum ve diyorum ki buna geçiş. Daha sonra buna OK diyorum. Tamamdır. Şimdi ilk olarak mesela şuradan bir tane rectangle çizeceğim. Kırmızı bir rectangle. Rectangle'ımı çizdim. Bu benim videom olduğumu varsayalım. Şimdi üstüne bir tane geçiş atalım. İlk geçişimizi aldık, attık. Şimdi bu geçişi ikinci saniyeden başlatalım. Şimdi videomuzun oynadığını varsayalım. Video oynuyor. Üzerine geçiş geliyor. Geçiş geldikten sonra benim videom tam burada bitecek. Şurada bitti. Ve daha sonra benim ikinci videomun geldiğini varsayalım. İkinci videomun rengini de mor yapayım. Belli olsun. Şuraya aldım. Bunun bittiği yerden de bunu başlattım. Şimdi bir bakalım geçişi nasıl yapmış. Gördüğünüz gibi yani bir videodan diğer videoya geçerken buradaki geçiş animasyonlarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta şunun rengini kırmızı değil de yeşil yapayım, daha net olsun. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde nesneler videolar arasında buradaki geçişleri kullanarak animasyon yapabilirsiniz. Şimdi gelelim yedinci klasörümüze, Next Video. İlk kompozisyonuma tıkladım ve burada da bana iki tane yapı sunuyormuş. Şu şekilde yapımızı gayet kolay bir şekilde, güzel bir şekilde buradan gene kompozisyonlarımızın içine girerek buradaki nesnelerimizi rahatlıkla düzenleyebilir ve bir sonraki videomuzun tanıtımını da burada yapabiliriz. Son olarak sekizinci klasörümüzde de elementler varmış. Bu elementlerin topluca bulunduğu kompozisyona bir bakalım. Bunların içinde neler varmış. Şimdi yine başa aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde güzel nesneler, güzel elementler mevcut. Şimdi gelelim belki de videonun en önemli kısmına. Biz bu tasarımları yaptık. Kafamıza göre düzenledik. Mesela abone ol butonumuzu yapmıştık. Hatırlarsanız şu şekilde izleyelim. Tamam. Bunu dışarıya nasıl transparan bir şekilde export edip videolarımızın içinde nasıl kullanırız? Şimdi gelelim onu yapmaya. İlk olarak File menüsüne tıklıyorum. Daha sonra buradan Export diyorum. Export Render diyorum. Render dedikten sonra buradaki Output moda tıklıyorum. Daha sonra burada R G B olan kısmı R G B artı alfa diyorum. Daha sonra buradan OK'ye basıyorum. Daha sonra da çıktımı alacağım yeri belirlemek için buradaki Output to yazan yerin karşısındaki videomun adının olduğu kısma tıklıyorum.
Daha sonra nereye çıkartmak istiyorsam oraya kaydet diyorum. Kaydet dedikten sonra render'a basıyorum ve bunun render almasını bekliyorum. Render işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi çıkartmış olduğumuz videoyu bir izleyelim. Daha sonra bu video gerçekten transparan mı bir ona bakalım. Şimdi videomu izlemek için klasörümü bir açayım. Şimdi izleyelim bir. Tamam. Güzel bir şekilde çıkartma işlemini yapmış. Fakat bizim videomuzun arka planı da siyahtı. Gerçekten transparan mı değil mi anlayamadık. Bu yüzden ben buradaki videomu tuttum. After Effects'imin içine sürükledim ve bıraktım. Buraya bıraktım. Tamam. Şimdi buraya abone ol nokta avi dosyamız geldi. Daha sonra buraya yeni bir kompozisyon oluşturuyorum ve bunun arka planını bu sefer kırmızı yapıyorum. Buna OK dedim. Daha sonra buradaki abone olumu aldım. Şu şekilde tuttum, bıraktım. Şimdi bunu oynatıyorum. Gördüğünüz gibi videomun herhangi bir arka planı yok. Videomu arka plansız transparan bir şekilde dışarıya çıkarttı. Biz artık bunu çıkarttığımız bu videoyu istediğimiz herhangi bir video edit programında rahatlıkla videomuzun üzerine koyup kullanabiliriz. Bu ve bunun gibi diğer elementleri de transparan bir şekilde dışarıya çıkartarak rahatlıkla videolarınızda kullanabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.